Değerli konuklar, değerli misafirler, şimdi size Türkiye'de doksan sekiz senesinde düzenlenen Efendimiz'e Hasret Mektubuna başlayıp akabinde derneğimizin düzenlemiş olduğu oyunlara geçilecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm. Allah'a giden yolları, Allah'a giden yolların rehberi, iki cihanda mutlu olmanın sırlarını göstericisi sevgili peygamberim. Canım Resulüm, bu satırlarda sana olan sevgimi anlatmayı çok isterim ama bunun hakkını verememekten çok korkuyorum. Düşünüyorum, acaba diyorum, sevgim anlatılacak kadar kuvvetli değil mi? Yoksa bu sevgiyi anlatacak kadar kuvvetli kelimeler mi bulamıyorum? Seni övecek kadar güzel sözler yoktur yeryüzünde. Seni görmeden sevmek, sana görmeden hayran olmak, seni hiç görmeden özlemek. Ey yüreğinde sana beslediğim sevgi ve hayranlık, kelimelerle ve sayfalara sığacak kadar bir şey değil. Bunun için yüreğimi açıp, yüreğimi açıp göstermem lazım. Kim bilir, belki de sana olan sevdamı eksik anlatmaktan korkuyorumdur. Sevgiliye mektup yazmak düşüncesi içimi titretiyor. Çok heyecanlıyım. Ey güzel Resul, sana mektup yazma cesaretini gösterdiğim için beni bağışla. Sana layıkıyla hitap edem edememekten çekiniyorum. Hoşgörüne sığınarak yazıyorum bu yazıları. Mektubumun ve sana yazılmış bütün mektupların maneviyatta sana ulaşacağına inanıyorum. Küçük bir çocukken yüreğimde sevgi bir tohumunun minik bir fidan ekmiştim. O fidanla büyüdüm. Fidana güç veren sana olan hayranlığım ve özlemimdi. Bana güç veren de senin ümmetinden olmamdı. Küçük ben senden asırlar sonra dünyaya gelmiş, senin ümmetinden, Müslüman bir acizane ümmetinden biriyim. Bu mektubu sana sadece ve sadece teşekkür etmek için yazıyorum. Gönlümün sultanı, sen dünyaya gelmeden önce, yani cahiliye devrinde kadınlar insan yerine konmuyordu. Kadınların ne söz hakkı ne de yaşama hakkı vardı. Kız çocukları birer utanç sebebiydi. O devirde kadın olmak çok zordu. Aylarca karnında taşıdığı, kanıyla, canıyla beslediği ve bin, bin bir türlü sıkıntılarla dünyaya getirdiği o küçücük, narin, hassas kız bebeğini sabırla, şefkatle, sevgiyle büyüttükten sonra babasına teslim etmek.
Diri diri toprağa gömülmesine seyirci kalmak düşüncesi bile korkunç. Belki o baba için de zordu. Küçücük, cilveli ve nazlı bakışları, bakışları toprağa gömmek. İçi gidiyordu belki. Ama başının dik kesmesi için bunun yapması gerekiyordu. Ölümden kurtulan kız çocukları ise birer mal gibi alınıp satılıyordu. Ama başının dik kesmesi için bunun yapması gerekiyordu. Sultanım, incimiş, küçük düşürülmüş, ruhen ve bedenen çökmüş, gözü yaşlı kadınların kurtarıcısı, insanlığın ve alemlerin efendisi, sevgililer sevgilisi, sen geldin ya Resulallah. Rahmetini, adaletini, sevgini, bereketini saçarak geldin efendim. Gül kokulu efendim, senin gelişinle kadınların kaderi değişti. Kız çocukları büyüdüklerinde kötü yola düşer korkusuyla diri diri toprağa gömülmekten kurtuldu efendim. Evlilikten boşanmaya kadar hayatlarının her alanında söz sahibi oldular. Eğitim almaya başladılar ve mirastan pay aldılar. En önemlisi de korkmadan doğum yapmaya başladılar. Bebeklerinin ellerinden alınmayacağını, korkunun ve acının yerini tatlı bir heyecan ve merak aldı. Doğumdan sonra içleri sızlayarak ölüme gideceği günün hayalinde kucakladıkları kız bebeklerini senin gelişinle büyüdüğünün hayalini kurarak kucakladılar. Senin gelişinle analar bir başka sarıldılar kızlarına. Alemlerin sevgilisi, nasıl şefkatli bir baba olunacağını, nasıl sevgi dolu bir eş olunacağını senin gelişinle öğrendi. İnsanlık seninle hayat buldu efendim. Kadınlar siz erkeklere Allah'ın birer emanetidir diyerek kadınları birçok zorbalıktan korudun. Bütün bu güzel hediyelerle de yetinmedin. Cennet anaların ayakları altındadır diyerek kadınları öyle bir makamlara çıkarttın ki kadınların canına can kattın. Senin sayende toplumda bir birey olarak yaşamaya başladılar. Kadınlar sana canlarını borçlu ey güzel Nebi. Allah'ın kadınlara dünyada verdiği en büyük nimetsin sen. Rabbimin sevgilisi peygamberim. Batı medeniyetleri bile İslam dininden öğrendik, öğrendiler kadın haklarını. Sana bütün kadınlar adına teşekkür ederim. Adı güzel, kendi güzel peygamberim. Kuru bir teşekkürün yeterli olmadığını biliyorum. En güzel teşekkürün yolu dünya hayatımızın süslü olduğu çocuklarımıza seni anlatarak büyütmek olacak. Senin sevgini onların ve küçücük yüreklerine yerleştirmektir teşekkürün yolu. O minik gönüllerde gül fidanları dikmektir teşekkürün yolu. Senin sünnetini yaşamaktır teşekkürün yolu. Sana bütün yüreğimle bir kere daha teşekkür ediyorum.
Ey gönüllerin gülü, senin zamanında yaşayıp ashabının içine ısıtan, onlara güven veren merhametli, sevgi dolu bakışlarını, nurlu yüzünü görmeyi çok isterdim. Ashabının yüreklerini titreten o nazlı sesini bir kere duymayı çok isterdim. Ey gönüller sultanı, sana gönlümü verdim. Sana aşkların en güzeliyle bağlıyım. Bir kerecik olun gelir misin rüyalarıma? Ey can, bir kere gelip süsler misin rüyalarımı? Günah kuyusundayken elimden tutar mısın? Yalnızlığımı unutturur musun şefkatine? Merhametine çok ihtiyacım var. Özledim seni cennet kokulu peygamberim. Hem can hem canansın. Sen ümmetimin her şeyisin. Gönüllerin efendisi. Mahşer günü bana da şefaat gösterip elimden tutup sancağının altında alma dileğiyle gül kokulu peygamberim sana selat ve selam olsun. Esselamu aleyküm.
Sana dünya bir yana, anam bir yana, her zaman annem muhtacım sana. Senden yakın olan anam bir yana, her zaman annem muhtacım sana.
Ömer abi.
Ay maşallah. Mehmet abi alkışlamakla olmuyor. Sana diyorum sana. Göbeğini erit göbeğini. Yusuf abi. Soydan abi. Soydan abi yemeği bırak yemeği. Bünyamin abi lütfen. İçeri içeri. Yücel abi. Lütfen. Meydanı boş bırakmayalım lütfen. Nihat abi sağdan alkışlamakla iş bitmiyor. Soydan abi. Haydi lan. Lokman abi. Halil amca. Ya niye orada duruyorsunuz? Gelsenize.
Erol abi, niye orada oturuyorsun? Ayıp vallahi yaptın. Gelsene şöyle. Ya gelsene.
Karaman'ın Ömer'dir ha.
Ömer abi. Karaman abi Ömer. Haydi. Haydi lan.
İbo abi de var.
İbo abi. Dursun abi. Ya oturmaya mı geldiniz buraya? Talip abi sen Talip abi sen niye oturuyorsun? Hadi de. Lütfen. Ya bırak sigara zamanı değil. Sigara yasağı var zaten. Hay Nihat amca. Allah'ına kurban. Kim tutar seni? Ova. Oh! Ey maşallah, ey maşallah. Yürü! Allah'ına kurban senin. Yusuf abi. Aşık. Sana diyorum sana. Ben buradayım.
Geliyor geliyor geliyor.
Haydi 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 haydi.
Hava gençliksin ya.
Kim geçiyor öne? Aşık sen mi geçiyorsun? Önde Yusuf abi. Son, iki, üç. Ay maşallah. Ay maşallah. Şunu şöyle tutar mısın? Öyle değil. Buradan, buradan, buradan tut. Şuradan gözüküyorsun milleti. Çekiyorsun yani.
Ha, şuradan.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Bak şuna.
Gel Mürsel abi öne geç. Baştan alıyoruz. Alıyoruz. Böyle şurayı bir boşaltın önce. Şurayı boşaltın. Çocuklar bir geriye çıksın. Başa uymayan ceza yiyecek. Nihat abi eline bir tane sopa al abi. Uymayanları cezalandır.
Böyle bize
Ortaya geç, ortaya geç, ortaya geç.
Telefonlar, telefonlar, telefonlar. Yücel abi, Yücel abi. Yücel abi. Mehmet abi, Yücel abi. Kaçmak yok, kaçmak yok. Vay maşallah, vay maşallah. Soydan abi sen de gittin, nerede küçük olanı aldın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
He?
Kaç oldu?
He?
Kaç oldu?
Gölde olmuyor bu ya.
Tamam. Sigaralar, sigaralar, sigaralar. Evet, o dumanı çıkmayanlar. Mehmet abi ceza, ceza, ceza. Mehmet abi bak. Yusuf abi. Yücel abi. Devam, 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 devam. Çocuklar şurayı bir boşaltalım, şurayı bir açalım. Ömer abi. Mendiller, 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 mendiller. Mürsel abi hazır.
Yeterli. Yeterli. Tamam. Tamamdır, kesiyoruz. Evet, şimdi cezalara gelelim. Evet, cezalara gelelim. Yücel abi, ne yaptıralım? Ş- şınav çektirelim mi? Şınav vaziyeti al. Tamam. Mekik çek. Mekik vaziyeti al. Çocuklardan bir ayağına otursun, gel. Gel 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 otur. Otur otur. Sen de otur, sen de çök, sen de çök. Şu arayı açalım, arayı açalım, herkes görsün. Bir. Alkışlayın, aynı zamanda alkışlayın bakalım. İki. Üç. Dört. Tamamdır. Çift eli.
He?
Beyler, şu çocuklar şu sahneyi bir boşaltsa daha rahat ederiz. Çocuklar.
Kamerayı ortala baba ya. Al al.
Ay maşallah, Yusuf abime bak. Allah nazardan saklasın, Allah nazardan saklasın. Tü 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 tü.
Gel İbo. Gel oğlum. Korkma lan.
Ömer abi, bak vallahi ayıp oluyor, vallahi ayıp oluyor. Ya ne demek bilmiyorum. Ya Kayseri'de olup da oyun bilmiyorum diyen adam yalan söylüyordur. Hadi. Hadi lan. Ömer abi. Hadi hadi. Hadi hadi. Bitecek şimdi de. İki dakika. Halil abi. Halil abi. Oğlum abi niye ayıp olsun? Senin oturman ayıp valla. Ömer abiden utan, Ömer abiden utan. Vallahi ayıp, ayıp yaptı.
Oğlum hemen kaçtın ya.
Nihat abi, Nihat abi kaldır, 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 kaldır. Ömer Güngör, Ömer Güngör. İlla anons mu edelim? Halil ağa, bak seni de istiyorlar.
Oynayanlar ayaklarını göreceğim daha.
Halil ağa vallahi istiyorlar seni, hadi.
Havayı ağaçları diyeceğim
İki dakika ya, iki İki dakika. Hayır. Alkış, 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 alkış. Oba. Mehmet Diken, Mehmet Diken. Ya çık da göbeğini erit biraz, çık da göbeğini erit. Gir de. Bir ya, iki kolunu salla yeter. Lan ben.
Karıştı. Haline bak. Lan efendim.
Erdoğan Bey. Erdoğan Bey. Haydi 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 haydi. Dur. Haydi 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 haydi. Buraya gelip boş durmak yok öyle. Hakkı, Hakkı. Erdoğan. İbrahim Sarıkaya. Orada oturmaya mı geldin?
Yürü lan.
Hadi gelsene. Halif abi. Halif abi. Ya gel vallahi ayıp yaptın ya. Geldim boy göster. Beyler. Beyler şu arayı bir boşaltalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Finaliste birinci gelen arkadaşlar on milyon derneğimiz tarafından para ödülü var. Şu alanı boşaltalım.
Kaç para? on milyon.
Bir, iki.
on lira yani.
O yumurtayı şimdiden kıranlar elendi aslında. Arkadaşlar düdük çalımıyla yarış başlayacak. Herkes gücüne göre hareket edin. Şu alanı boşaltın. Elden aldı. Elden aldı. Bir, Muhammed Ali Köşker. Şimdi çuval yarışı için aynı şekilde Mehmet Alda, Tuğba Türkan, İpin arkasına geçsinler. Büşra Kendirci, Mehmet Ali Köşker, Mehmet Ali Köşker iki, Şuayb Alda, Furkan Doğan, Bilal Alda, Lütfiye Köşker, Recep Erciyes, Oğuzhan Doğan, Hamza Köşker. Bir de arkadaşlar bu çocukların arasında illa da ben yarışacağım diye bir tane abimiz var. Onu da yarıştıralım mı? Ne diyorsunuz? Mehmet İlker seni de alalım abi o zaman. Yusuf abi ben de mi diyorum yarışacağım yarışacağım diye. Ama o çuvallar zaten siz çuvala giremezsiniz ki. Bu kadar çuval, başka yok. Yine düdükten başlıyoruz. Ey maşallah. Birinci gel. Birinci Muhammed Ali Köşker. Bunlar akşam derneğe giderken derneğe uğrayıp hediyelerini alsınlar. Onar milyon hediye. Çuvalları toplayın yalnız. Şimdi de aynı şekilde. Tamam.
Kayıtta. Bırakayım elini. Tekrar basıyor.
Kayıtta şu anda.
Durdurmak için yine aynısına basıyor.
Arkadaşlar şu arayı boşaltalım.
Geriye gel.
Düdük sesiyle başlıyoruz.
Kurtar.
Son, iki, üç.
Soydan kendirci.
Ömer. Yetişkinler sadece birer tane çanta. Yetişkinler bir tane çanta. Şimdi, şimdi yetişkinlerden çuval yarışı için. Büyüklerden çuval yarışına girmek isteyen arkadaşlar.